Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yalancı ekmek kadayıfı tatlısı yapacağız. Tarifimize geçelim. İlk olarak şerbetimiz için üç su bardağı şekerimizi tenceremize alalım. Sürekli karıştırarak karamelize edelim. Rengi dönene kadar erittikten sonra üç buçuk bardak suyumuzu ekleyelim. Bu aşamada şeker çok sert bir kıvam alıp kalıplaşıyor ama beş altı dakika suda kaynadıktan sonra yumuşuyor. Şekerimiz çözündükten sonra şerbetimiz hazır. İçerisine bir iki damla limon ekleyip biraz kaynatıp ocaktan alalım. Şimdi kekimizin yapımına geçelim. üç yumurta, bir su bardağından bir parmak kadar eksik şeker, yarım çay bardağı da süt ekleyip iyice çırpalım. Şimdi bir buçuk su bardağı unumuzu ekleyelim. Bir paket vanilya, bir paket de kabartma tozu ekledikten sonra iyice çırpalım. Şimdi yağlı kağıt serdiğimiz tepsimize alalım ve yüz yetmiş derece fırında pişirelim. Kekimiz pişerken tatlımızın kremasını yapalım. iki buçuk su bardağı süt ve yarım su bardağı şekeri tenceremize alalım. Yarım su bardağı da un ekledikten sonra sürekli karıştırarak pişirelim. Şimdi muhallebimiz hazır. Ocaktan aldıktan sonra içerisine bir paket vanilya ekleyelim.
Daha sonra bir paket krem şanti ekleyip iyice çırpalım. Şimdi kenara alıp soğutalım. Bu sırada kekimiz de pişti. Şimdi borcamdan çıkarıp yağlı kağıt serdiğimiz tezgaha alalım. Yağlı kağıdını çıkardıktan sonra bir ip yardımıyla yarı yarıya bölelim. Kekimizin bir parçasını borcama geri alıp soğuyan şerbetimizi dökmeye başlayalım. Şerbetimizi döktükten sonra kremamızı üstüne yayalım. Kremayı her yere eşit bir şekilde yaydıktan sonra kekimizin diğer parçasını üzerine kapatalım. Şimdi tekrar her yerine şerbet dökelim. Şerbetini biraz çektikten sonra dilimlere ayıralım. Biz tatlımızı cevizle süsledik. Dilerseniz fıstık veya fındık da kullanabilirsiniz. Şimdi sunuma hazır. Umarım tarifimizi beğenmişsinizdir. Şimdiden afiyet olsun.